Arkadaşlar bugün hayvanat bahçesi kuracağız kardeşim. İtalyan Brainrot hayvanat bahçesi arkadaşlar hem de. Abi çok efsane bir hayvanat bahçesi olacak arkadaşlar. Bakın burayı kuracağız sanırsam. Ve abi bir güzel paralarımızı cukkaya atacağız tekrardan. Şimdi burada yeniden döşeme diye bir şey varmış. Buna basalım. Ne geldi abi? Bir tane kutu geldi. Trilmero Trulikina. Oğlum ben bunu alırım bu arada. Ben bunu alıyorum arkadaşlar ve buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hop şöyle koyabilirsem çok güzel olacaktır. Bu 3 saniye içinde açılacak ve içinden İtalyan Brainrot gelecek arkadaşlar. Bakalım ne geldi? Trilmero. Abi bu geldi. Ve bize saniyede 25 dolar getiriyor arkadaşlar ve bizim onun sayesinde para kazanacağız kardeşim. Bu arada bunun seviyesini arttırabiliyormuşuz burada. Oğlum bir şey diyeceğim. Oyun keyifli bu arada. Aa, gelip gelip seviliyorlar arkadaşlar. İnsanlar geliyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bakın çok güzel bir Tralalero'muz var. Pardon, Tralalero diyorum ya. Abi İtalyan Brainrot'umuz var ve 25 dolar verdi sanırsam oradan da. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakın burada paralar birikiyor ve oğlum çok hızlı birikiyor paralarımız bu arada. Harbiden efsane hızlı birikiyor. Şunun bir seviyesini bir daha yükselttim. Bir tane daha yükseltiyorum ve bir tane daha yükseltiyorum arkadaşlar. Şu anda saniyede 62 geliyor ve bunu yükseltmemle daha fazla para kazanacağım. Bakın direktman birikti bile burada paralarım. Bence çok daha güzel oldu arkadaşlar. Bu arada videolarımıza keyif alıyorsanız bir like atarak ve olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Gerçekten çok fazla desteğinize ihtiyacım var. Ve hype özelliği kullanarak arkadaşlar yorumlarda herhangi bir yorum kardeşim. Hatta hangi İtalyan Brainrot'u seviyorsunuz arkadaşlar, onu yorumlarda yazın hype özelliği kullanarak. Ve şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Yeni kutu çağıralım kardeşim. Bu ne? Aha, yüzlük bir kutu geldi arkadaşlar. Bunu alıyorum kardeşim. Bir tane daha çağırıyorum 25'lik. Bunu geç abi. 1500'lük ben bunu alırım. Ben bunu alırım abi. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. 1500 param oldu ve bunu arkadaşlar bakın tam tamına buraya koyuyorum. Bir dakika şimdi bu açılacakmış. Bir dakikası var. Ondan efsane para kazanacağız ve efsane zengin olacağız arkadaşlar. Bunun da 15 saniyesi var. Bunu da birazdan açacağız. Oğlum bir şey diyeceğim. Oyun keyifliymiş lan. Oyun harbi keyifliymiş arkadaşlar. Bu arada şarkımız yokmuş maalesef ki bu oyunda. Ve Rebirth diye bir şey varmış. Ne diyor abi? Bir tane Brainrot abi, bana neyini bir şey lazım ve 100k para ihtiyacımız var. Öyle de yeniden Rebirth atabiliyormuşuz kardeşim. Tamam ya, güzel abi. Bence oyun gayet keyifli bu arada. Şu Brainrot'u açtım ve haydut ayakçı çıktı arkadaşlar. Gayet tatlı abi. Şunu ikinci seviye yaptım bu arada. 60 getiriyor artık bize. Bakalım burada kaç paramız var? Oo, 1700 liramız birikmiş abi. Çok iyi. Hemen şuradan bir tane daha şöyle bakalım. Altın mı? Ben bunu alırım. Frillo Frillo diye bir şey arkadaşlar ve bunu direktmen koyacağım kardeşim. Bu altın olduğundan dolayı bu arada aldım. Yoksa almazdım. Bakalım 8 saniyesi var, 7 saniyesi. Bu sanırsam bize daha fazla para getiriyor olabilir. O yüzden aldım. Ve şunu birazcık yükseltelim arkadaşlar. Birazcık ona bastım. Ve başka neye basabilirim? Şuna basalım abi. Baştakine basalım. Oğlum bu arada param kalmadı ya. Kanka paramız çok hızlı bitti. Şuradan zaten hızlı hızlı paralarımız geliyor kardeşim. Bunu da açalım bu arada arkadaşlar. Boneco Ambale Bubu geldi. 60 veriyor lan. Oğlum 60 veriyormuş, az veriyormuş. Şunu biraz yükseltelim ve artık 210 veriyor. İşte bu. Şimdi arkadaşlar şu altını açalım bakalım. Altından ne gelecek? İnşallah güzel bir şeyler gelir ve abi Golden Frillo Frula geldi. Kaç abi? 52. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben şunu şöyle birazcık basalım arkadaşlar ve parasını yükselttim. Artık bunlardan bize çok daha fazla para kazandıracak bu brainrotlarımız ve oha, burada 6000 paramız birikmiş. Şüş abi, ücretsiz hediye varmış. Bir dakika, bunu açabiliyor muyum? Abi oyunu sev, oyunu beğenip ve gruba ne? Discord'a katılmamı istiyor abi. Discord'a katılamam maalesef ki arkadaşlar. Discord kapalı ya. 10.000 param var şu anda bu arada. 10.000 para. Bir dakika ne geliyor? Baniko Ambule bu. Bir tane daha alabilirim aslında ya da Alalım mı abi? Bence almayalım yani. Birazcık mantıksız. Daha güzel bir şey var mı abi? Daha güzel bir şeyler alalım. 100 dolar bunu geç abi. Bunları geçiyorum. 250 nadir varmış. Bunu da geçtim. Bize bu arada bananini şeyi lazım. Bananini al. Oo, haydut ayakçı 100 dolar. Aldım. Direkt aldım abi. Bunu hatta koyalım arkadaşlar. Bu altın bize çok daha fazla para kazandıracak. O yüzden aldım. Yoksa almazdım. Harbi arkadaşlar çok mantıklı altın almak. Şunu birazcık yükseltelim abi. Haydut ayakçı yükselttim. Sonra bunu yükseltelim kardeşim. Bunu 8 seviye yaptım. Ve başka başka başka. Oğlum paramız tekrardan bitti lan bu arada. Paramız çok hızlı bitiyor arkadaşlar. Harbi böyle bir şey görmedim. Oo, 13K para birikmiş burada. Direktman aldım. Şimdi abi şu altına bir bakalım ve açalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Kaç lira verecek? Bakalım. 60 mı veriyor? Ne? Lan bunu koysana oğlum buraya. Heh, koydum oğlum, ne oldu birden korktum ya. 60 veriyormuş arkadaşlar. Gayet iyi bu arada. Şunu birazcık yükseltelim ve artık kanka efsane veriyor. Biraz daha yükseltelim. Abi kaç veriyor? 360 veriyor arkadaşlar saniyede. Yani her adam başına 360 TL alacağız ve zengin olacağız. Bakın paralarım tekrardan birikiyor arkadaşlar. O yüzden harcıyorum paralarımı. Çünkü abi ne kadar harcarsam o kadar daha fazla kar getirir diye düşünüyorum. Bu arada takas talebimi biri bana Scorpion diye birisi bir şey mi verecek? <gasps> Oo arkadaşlar yine veriyor musun bunları? Yemin et verecek misin bu hayvanları? Abi inşallah verir arkadaşlar. Bana takas, birisi takas teklifi attı ve bana bunları veriyor. Vallahi veriyor. Senden Allah bin razı olsun dostum benim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Scorpion çok teşekkür ederim. İşlem yapılıyor kankacığım. Bunların hepsini alıyorum ve aldım. Yeminle verdi arkadaşlar. Hepsini koyuyorum şimdi. Buraya yerleştirdim. Yeni bırbır. Aa ne oldu lan? Bir dakika şunu yerleştirdim. Kaç bu? 1.9K kazandırıyor. Oha. Arkadaşlar çok iyiymiş bu. Bunu yerleştirelim. Bu 225K kazandırıyor. Abi bir şey diyeceğim. Bu adam var ya kral adam. Bu da 500 kazandırıyormuş arkadaşlar. Bakalım şunlar kaç kazandırıyor bu arada. Bunları ben... Aa rebirth gerekiyor lan. Lan başka koyamıyor mu? Ha şuraya da koyabilirim arkadaşlar. Bakın iki tane yer varmış. Şuralara da koyalım kardeşim. Şunları da buraya yerleştirirsem 100 dolar mı? Efsanevi lan bu gerçi. 10 100 dolar bence iyi lan, efsaneviymiş bu. Biz bunları bir de basarız arkadaşlar. Şöyle hop basalım kardeşim basabildiğimiz kadar. Ve bunu fullledim kanka. Bunu harbiden fullledik arkadaşlar. Şimdi birazcık bunu full... Oğlum 600 veriyor artık. Çüş. 600 veriyor arkadaşlar buraya YouTube'umuz. Ve bunu da şöyle birazcık arttırdım. Bu da 500 veriyor. Oğlum işte bu be. Vallahi işte bu kankacığım. Hemen şimdi ooo paralarımıza bakın. Oğlum burada kule dikilmiş lan bu paralarla. Alalım ve 190 bin para. 190 bin 200 K'mız var. Abi bize acilen şu brainrot lazım. Ne bu? Bananini. Bananiniler. Odin dun dun dun. Abi ben bunu alırım. Ben bunu alırım da iyi midir la acaba? Arkadaşlar ben neyle değiştireceğim biliyor musunuz? Bakın bununla değiştireceğim. Bunu alabilir miyim abi bunu? Hop bunu al abi. Şunu koy abi buraya. Şunu satabilir miyim hatta? Ben bunu satmak istiyorum abi. Ben bunu ne yapayım ya? Satabiliyoruz mu abicim bunu? Bak beleşten bir tane Trulimero. Abi neyse satamıyorsam da kalsın ya. Yapacak bir şey yok. Şunu şuraya at abi. Bu kalsın burada. Çöpse. Aa dur lan, satma varmış. Şuradan brainrot'umuzu satalım abi. Şöyle abi envanterimdeki her şeyi sat abi. Bakayım satacak mı? Sattı. 3K para getirdi. Güzel bu arada. 3K para. Yani gerçi şu anda kötü de gerçi. Yani güzel ya. Şöyle arkadaşlar bakalım bir gene kule birikmiş. Şunların hepsini aldım. Ve arkadaşlar efsaneyiz. Biz efsaneyiz. Bir tane abi o muzdan lazım. O bananini bir şeydi değil mi? Bananini ondan almam lazım. Banyokambololo değil. Flurry değil. Haydo ayakçı değil. Oğlum bunların hiçbiri değil ki, gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Birazcık bekleyeceğiz o zaman arkadaşlar. Bu arada tekrardan 25 kalık geçti. Ben niye almadım lan? Foto çekilebilir miyim? Tabii ki. Tabii ki. Bir dakika yazayım. Çekti mi ki acaba? Cheese, peynir. Vallahi çekti sanırsam. Bu arada bir şey diyeceğim. Geldi arkadaşlar ve bunu alıyorum kankacığım. Hop bunu aldım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Nereye koyabiliriz bunu? Bunu direktman rebirth atacağım çünkü. Arkadaşlar ben şunu Satmayalım, şunu satalım. Bunu abi alalım. Bunu koyalım ve bunun 45 saniyesi varmış arkadaşlar. Direktman rebirth'ümü koyacağım sonra bu arada. Yeniden doğuş atamıyorum şu anda çünkü daha açmadık onu. Abi para. Oo kankacım neymiş? Oo 784. Oo abi neyiz biz ya? Biz neyiz abi ya? Arkadaşlar ben şöyle bir dakika şunu bir satmak istiyorum. Elimde kaldı çünkü ben uyuz oluyor. Böyle içimde kalacak yani, yağlarım eriyecek. Bak satıldı ya, direktman yağlarım eridi bile içimdeki. Şunları aldım bu arada arkadaşlar ve bunu açalım bakalım. Bundan ne gelecek abi? O dindin dudun geldi de 70 mi? La kötüymüş oğlum bu. Harbi kötüymüş. Ben daha iyi bir şey bekliyordum da. Abi açmadığımız yumurta var mı? Açmadığımız bir yumurta yok sanırsam. Şimdi birazcık şunu yükseltelim arkadaşlar. Efsane paramız var. Şimdi bayağı basıyorum abi. Basabildiğim kadar basacağım. Oo bayağı bastım. Bayağı bastım. 595 parası. Oğlum bir şey diyeceğim. Diğerlerine basalım lan. Vallahi diğerlerine basalım arkadaşlar. Bir dakika, bu hazır bu arada. Bunu şöyle bir açalım ve kaç veriyor? 55 veriyor. Az veriyormuş. Şunu şöyle bir yükseltelim abi. Yükseltebildiğim kadar bunu da yükselteceğim. Oğlum para bitti. <gasps> Para bitti lan. Parayı bitirdik lan. Parayı bitirdik. Şuna basalım da birazcık. Vallahi buna da bastım. 2.2K getiriyor artık. Oha. Vallahi oha kanka. Şunları da yükseltelim. Vallahi yükseltebildiğim kadar hepsini yükselteceğim arkadaşlar. Hepsini yükselteceğim kardeşim. Siz hiç dert etmeyin. Başka yükseltmediğim var mı? Gerçi 101 param kalmış kanka. Fakirleşmişiz ha. <laughs> Fakirleştik de abi şurada devasa para birikiyor arkadaşlar. Öyle bir olayımız var. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben rebirth'ümü attım. Attım mı? Atamadım çünkü param eksildi. Hemen şunu aldım ve atıyorum şimdi. Hop attım. Rebirth'ümüzü attım arkadaşlar ve artı 2 slotumuz açıldı. Yani arkadan 2 tane daha şöyle yumurta koyabileceğim. Bakın şuraya mı? Nasıl lan? Bir tane mi koyabiliyor? Hani lan bir tane daha açılmıştı. Oğlum tezgah lan bu. Yeniden doğuş, yeniden Aa burada yazıyormuş. Arkadaşlar şurası açıldı. Ayrıyetten bir tane daha burası açıldı. Tamam, sıkıntı yok kankacığım. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar daha güzel bir şeyler almamız lazım bizim. Hatta şunları yükseltmemiz lazım bizim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mu? Bak bu abi 700'müş lan. Oğlum bunu da çok yükseltmişiz ya. Harbi çok yükselttik arkadaşlar biz bunları. Bu nedir be? Abi ne gelecek? Şöyle birazcık bir bakalım. Şöyle bir geç abi bunların hepsini. Ben bir geçiyorum arkadaşlar. Bakalım daha güzel böyle bir şeyler var mı? Varsa direkt ben onu alacağım abi. Ama şu anda görünen yok gibi ya. Görünen yok aynen. Ben şunları bir yükselteyim arkadaşlar birazcık. Şuradan paramızı tekrardan bir alalım. 457K'mız var. Ben hangisine basacağım? Şuna basacağım abi. En arkadaki çok iyi bir şey arkadaşlar. Ben direkt bunu yükseltiyorum. Abi para lan para bitti oğlum lan. 200 bin istiyor arkadaşlar. Şunu yükseltelim kanka. Şunu şöyle yükseltelim. Abone olun. Vallahi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada buraya kadar izleyen varsa harbiden çok teşekkür ederim kankacığım. Abone olursan sen kralsın ya. Harbiden kralsın ha. Şimdi şunu da yükseltelim arkadaşlar. Hop bunu da yükselttim. Bu arada kaç veriyor oğlum bunlar lan? Çok fazla veriyor arkadaşlar. Harbiden bu hayvan bahçesi oyunu efsaneymiş. Zaten bu oyunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer bilmeyenler varsa adı Brainrot Zoo. Zoo da arkadaşlar hayvanat bahçesi yani bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. Yani benim de çok İngilizcem iyi değil ama yani o kadar da biliyoruz kardeşim yani. Şimdi şuradan şunu yükselteyim mi abi? Yani yükseltiyorum ama zaten bunu satarız ya. Doğru abi. Satınca daha fazla yani para da getiriyor arkadaşlar bize. Şimdi güzel bir yumurta almamız lazım bizim. O yüzden de kardeşim şuradan şöyle bir geçelim. 10 binliği <gasps> oğlum keşke alsaydım lan. Kötü yerine koyaydım ya. Oho. Biz şuradan şunları bir geçelim de. Oğlum önüme geçiyorsun. Devran baba. Oylu frigo. Abi aldım. Direkt aldım. Direkt aldım. Direkt aldım. Direkt aldım. Vallahi direkt aldım. Neyin yerine koyabiliriz kankacığım şimdi? Ne var abi kötü olarak? Hem. Bence abi şu bananini satabiliriz. Bu arada rebirth için ne istiyor? Aa 1 milyon para istiyormuş. Oğlum ben bir tane daha rebirth atabilirim. Bir tane daha rebirth atayım arkadaşlar. Şunu bir koy abi şuraya. Ve bir tane daha rebirth atacağız şimdi. Dur bakayım. Değil mi? Evet, bir tane daha rebirth atacağım. 1 milyon paranın birikmesi lazım arkadaşlar. Zaten hemen hızlı bir şekilde birikir diye düşünüyorum. Ben de o sırada şunu bir Satabilirsem çok güzel, güzel olacaktır kardeşlik. Kardeşlik benim. Arkadaşlar bu kaç lira götürdü göremedim lan. Neyse bir 1 milyon para yapalım zaten. Bir iki dakika yaparım gibi geliyor. Baksana oğlum 500 bin param oldu bile oğlum, efsane ya. Oyun beni aşırı sardı kardeşim. Arkadaşlar şu anda tam 1.1 milyon paramız var. İşte bu. Bunların hepsini alıyorum kardeşim. Şimdi rebirth'ümü de koydum. Vallahi rebirth'ümüzü attık. Rebirth'ümüzü attık. La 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 la. Şimdi arkadan bir tane daha artık bir tane daha şurası açıldı arkadaşlar. <gasps> Ben buraya yumurta getirmemişim lan. Oğlum ben burayı... <gasps> Bir dakika. Oğlum ben şunu satmıştım, gittim bunu koydum ya. Ay kafama osurayım arkadaşlar ben. Vallahi ben böyle bir dümen görmedim. Hemen bir bize güzel yumurta lazım. Hızlı bir şekilde şöyle bir güzel bir 100K'lık var mıdır ya? Abi hatta daha fazla 1 milyon falan lazım bize var ya. Arkadaşlar o varsa. Aha 10K'lık var. Şunu al abi. Bunu aldım 10K'lık ama olsun. Bakalım daha güzel ne var? Bunu tabii geçiyorum. 2.5K'lık birazcık düşük gibi. Hop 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 hop, hadi bakalım hadi bakalım. Ve 2.5 alalım. Aha 10K bir tane daha geldi. Bunu da mı alsam lan? Bunu da alalım. Hadi bunu da alalım arkadaşlar. İki tane cappuccino'muz var. <gasps> Aa bir tane daha geçti lan. Oğlum kötü yerine koyaydık ya. Bir tane daha geçti lan. Oğlum yanlışlıkla hızlı hızlı geçiyorum. İnşallah bir şey kaçırmam ya. Oğlum o nasıl parlıyordu la öyle? O fena bir şeydi bence arkadaşlar. Oo 250 bin efsane bir. Aldım. Direkt aldım. Direkt yapıştırdım abi. Vallahi yapıştırdım. Abi ne lan bu? Arkadaşlar çok fena bir şey aldım şu anda ve abi bunu buraya koyuyorum. Bakalım oha. <gasps> Tatata sahur paketi efsanevi 6 dakika sonra açılacak. Oğlum bu çok fazlaymış. Bunda 1,5 dakikası var arkadaşlar. Onu bekleyeceğim ama bu efsanevi kesinlikle bekleyeceğim. Ve bakalım arkadaşlar şundan ne gelecek kanka. Hop bunu açtım. Frigo Camelo geldi. Şunu birazcık da yükselt. Oğlum yanlışlıkla yükselttim lan. Neyse yükseltirim abi. Zaten yükseltecektim. Yükseltebildiğim kadar bunu da yükseltiyorum ve 712 para getiriyor. Biraz az gibi de neyse. Şimdi başka neyi yükseltebilirim abi? Şu bence altın ayakçıyı satayım. Bu çok abi düşük fiyatı. Bunu satarız. Ve paralarımız oğlum paramız abi gökyüzüne kadar çıkıyor kardeşim. <laughs> Harbiden keşke gerçek hayatta da bu kadar paramız olsa ya. Vallahi arkadaşlar keşke param olsa da var ya bak izleyicilere giderim abi, Robux'lara alırım alırım dağıtırım yemin ederim. Çekiliş yaparım, onu bunu yaparım ama maalesef ki bu kadar param yok benim ya. Ben daha kendime alacak Robux'um yok. Vallahi bak Robux'um sıfır abi. Bak şurada 9 tane Robux'luk şey var. Bunu alamıyorum. Bak Robux satın al diyor abi. Maalesef ki paramız yok. Niye yok bilmiyorum. Abi biz şu frigoyu tekrar mı yükseltsek acaba ya? Şöyle birazcık daha basacağım gibi. Bakayım bas. Oğlum ben niye bana bastım ki? Giderdim daha güzeline basardım ya. Neyse. Enti abi. Bakalım başka neler gelecek. Onu merak ediyorum abi. Daha böyle daha güzel böyle 1 milyonluk falan var mı lan? 1 milyonluk varsa bir şey değil mi? Efsane olmaz mı abi? Harbi çok iyi olur arkadaşlar. Oo! <gasps> Yanlışlıkla geçtim. 100 milyonluk aman 100 binlik geçti arkadaşlar. Yanlışlıkla geçtim. Ben yavaş yavaş basayım en iyisi bunlara ya. Ay kafama osurayım ya. Arkadaşlar vallahi ben mal mıyım ya? Ben mal mıyım ya? Bana birisi açıklayabilir mi ya? Allah'ım yarabbim bunu ben nasıl kaçırdım ya? Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Big enti. Sağlık olsun kardeşim. Sağlık olsun. İnşallah bir tane daha gelir ki biz de bir tane daha alırız. Yani inşallah hızlı geçmem. Hadi abi gelsin artık. Abi frigo kamera geldi bu arada, ben bunu alırım çünkü düşük şeye koyabiliriz yani. Bakın mesela bu düşüktü. Bunu satalım mı? Satmayalım. Bunun seviyesi kaç bu arada? 21, bu 12. Tamam ya bence şunu satalım arkadaşlar. Bu bombele bu Ne işte onu sattım. Ya ben bunların ismini harbi söyleyemiyorum abi. Niye zorluk çekiyorum bilmiyorum. Şöyle birazcık daha bakalım kardeşim. Daha güzel bir şey. Oo elmas mı? Oğlum bir şey diyeceğim, ben bunu çok merak ettim. Alasım var ya. Ben bunu harbi çok merak ettim arkadaşlar ya. Alayım mı lan? Aldım lan bunu da. Vallahi bir denemelik aldım arkadaşlar. Şimdi neyi kaldırabilirim? Şunu kaldır abi. Bak bunu bir kaldırıyorum, bunu koyacağım. Bunu zaten 10 saniye sonra açılıyor. Direktman değiştiririm tekrar arkadaşlar. Siz hiç dert etmeyin. Ve bunu açtım bu arada kanka. Şunu yükseltelim abi birazcık bunu ve oo bayağı yükselttim bunu. Bunu bayağı yükselttim de abi nasıl ya, 715 mi? Oğlum bu düşükmüş la galiba. Keşke yükseltmeseydim o kadar. Ente abi, sağlık olsun. Şunlara da basıyorum abi, hepsine basıyorum böyle. Basabildiğim kadar basıyorum. Şu en arkadaki daha gelmedi tabii ki. 3 dakika oğlum, 3 dakikası kalmış lan. Güzel, onu da açarız abi. Şunu açalım. Abi bu da düşüktü ya. Doğru, ben bunu unuttum düşük olduğunu. Birazcık yükseltelim şöyle. Bu da bize para kazandırsın abi. Şu Odin'in dunu geri koyacağım da şu elmas olanı açmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu elmastan ne gelecek lan? Ne geldi lan? Oğlum bu daha iyi lan galiba. Kapüşondan daha iyi değil mi ya bu? O harbi daha iyi olabilir bu arada. Dur bakayım biraz yükseltelim arkadaşlar. En kötü satarız abi. En kötü satarız. Hiç dert etmeyin. Şunu yükseltiyorum. Oğlum bu daha iyiymiş. Lan bu elmas daha iyi. Bakayım abi parası artıyor mu? 135. Yo 135 para. Gene aynıymış yani. Evet, bir değişen yokmuş. Maalesef ki. Evet. Arkadaşlar 3 dakika sonra şu efsanevi gelecek. O efsaneviden bir almamız var gibi de ben bunu çıkarıp bunu takacağım galiba ya. Dur, bunun seviyesi kaçmış? 19. Bunun seviyesi kaç abi? Şunu koyalım. Hop bunu koydum. Oğlum bunun seviyesi nerede? Lan seviyesi bulutun içinde kalmış, gözükmüyor. Şaka mı ya bu? Ona biz bayağı bastık ama arkadaşlar bu bence 20'den yüksektir. Ben bunu çıkar abi. Şunu koyuyorum. Abi yo 20'ymiş tam da. Tam da 20'ymiş abi harbiden. Gerçi bir dakika lan. Şunu koysam kaç para? 130. Abi bu daha iyi ya. Bu daha iyi arkadaşlar. Harbiden Odin'in bundan daha iyi. Fakat kötü var mı abi şurada? Kötüyle değiştirebilirim. Senle değiştireceğim gibi. Seni şöyle bir alayım dostum benim pistten. Seni bir değiştirdim. Başka ne değiştirebilirim? Başka da bir şey değiştirmeyelim bence arkadaşlar. Şu an iyiyiz. Şu an gayet iyiyiz. Sadece o efsanevi açmam lazım arkadaşlar. En arkada efsanevi bir şey vardı. Onu kesinlikle açmam lazım. Onu bekliyoruz hala. O 10K'lık gene gelmiş. Geçiyoruz abi. <gasps> Oo 500 bin. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. La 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 la. 10 milyon para ihtiyacım var bu arada Rebirth için. Oha lan. Oğlum 10 milyon para neymiş ya öyle. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapacağım. Şunu kaldırdım, bunu koydum. 10 dakika sonra. Abi saygılar yani ya. Ben bir daha 10 dakika bekleyeceğim be kardeşim be. Mecburen bekleyeceğiz arkadaşlar. Onların ikisini de kesinlikle açmam lazım benim ve efsane para kazandıracağını düşünüyorum. Hatta şunları da satalım abi. Brainrot'ları sat abi zaten beleşten. Cukka yatlıyoruz paralarımızı kardeşim. Hepsini sat abi. Hepsini sat. Bize kaç? 45 bin. Gayet iyi bu arada. Beleş para abi. Beleş para. Hiç dert etmeyin siz. Şimdi başka neler yükseltebilirim? Şöyle bir gidelim. 147 bin. Abi dur şunu yükseltelim. Bak bunları yükseltmemişim ha. Bunları o 1.1K oldu, çok iyi. Şunu da yükseltelim birazcık abi. Bu da şöyle bir arttı mı? Kaç aldı bu? 2K oldu. Bu da güzel. Şöyle şimdi paralarımızı tekrardan cukkaya aldım. Bu arada bu hazırmış. Şunu bir açalım. Şunu bir açtım ama bu bayağı oğlum bu bayağı düşükmüş ya. Bunu açmasa mıydım lan? Neyse açtık abi. Yapacak bir şey yok. Paramızı aldım ve şuradan şuna basıyorum. Şuna basabildiğim kadar basacağım abi. Basabildiğim kadar bastım. Ve kaç oldu bunun parası abi? 750. Gayet iyi bu arada. Gayet tatlı. Gayet tatlı. Bu arada efsane açıldı mı arkadaki? Abi onu açmak istiyorum ya acilen. Vallahi bir şey diyeceğim ya. Bunlar tuvalet yapıyor mu lan acaba bunlar? Vallahi inşallah yapmıyordur arkadaşlar. Tuvalet yapıyorsa zortladık bu arada. O bu arada bu 2K oldu lan. Oğlum Emirhan lan bu. Balkaba. Vallahi balkaba. Oğlum çok iyiymiş bu arada. Efsane görüntüsü arkadaşlar var. Galiba bu Halloween etkinliği olabilir. Cadılar Bayramı etkinliği olabilir. Ve bunun son 53 saniyesi kalmış. Harbi çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar 100 milyonluk ve Blood Moon. Abi kanlı 100 milyon bir şey geldi. Ben bunu alırım ki. Ben bunu kaçırmam. Bu lazım bize arkadaşlar. Bu fena lazım hem de. Bunu da açarız. Bunu da açarız. Şimdi neyi satabilirim abi ben? Şuradan abi bir tane şu cappuccino'yu Satmak istiyorum. Cappuccino abi kötüymüş. Şunu sat. Bunu satalım. Ve bunu koyalım arkadaşlar. 4 dakika sonra 5 dakika sonra bu da açılacak. Onu bir açalım harbi, merak ediyorum içinden ne çıkacağını. Şunu bu arada birazcık yükselttim. Basabildiğim kadar bastım. 2.1 kaldı. Ve bu hazır arkadaşlar. Hazırsanız açıyorum. İzninizle şöyle E bastım ve açıldı. Ne? Oğlum Allah belanı, bu muymuş lan tatlı sahur? Oğlum ben şun abi aynıymış da yani 150 veriyor yani. Altın olan olayı sanırsam 150 veriyor. Bence gayet iyi bu arada. Gene gayet iyi arkadaşlar. Yani kaç binlikte? 250 binlikte sanırsam öyle diye biliyorum. Birazdan o 500 binliği de açacağız arkadaşlar. Harbiden o daha fazla para getirecektir diye düşünüyorum bize. Ve birazcık da yükseltelim arkadaşlar onu. Dur bakayım nerede o? En arkada. Şöyle bir buna basıyorum abi. Basabildiğim kadar basacağım. Bakalım parası kaç olacak abi. Baya bastım ve şöyle bakıyorum abi parasına 1.6K oldu. Baya iyi. Bunun 7 dakikası kalmış. Şunda son ve 4 dakikası kaldı arkadaşlar. 7 dakika sonra görüşürüz o zaman. Ben videoyu durduracağım ve sonra bunu açacağım. 10 bir tane çark hakkımız gelmiş. Ben bunu açarım ki. Beleş abi. Beleş beleş beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Haha. Şans iksiri. Oğlum şans iksiri geldi lan. Bir dakika, bu iksiri kullanabiliyor muyum ben? Mağazaya girelim abi şuradan. İksir iksir iksir. Aa ya da otomatik mi kullandı? Dur bakayım. Harbiden şanslı şeyler mi gelecek? Altın. <gasps> Harbi şanslı geliyor. Ben bunu aldım. Oğlum bir dakika, şanslı şeyler geliyor lan. Oğlum direkt dakika bir gol bir arkadaşlar. Vallahi direkt bana şanslı şey attı bana. Bakayım başka ne atacak? Hızlı hızlı geçiyorum da bir tık inşallah kaçırmam bir şey ya. Abi tekrardan 100 milyon 100 binlik attı. Ben bunu da alırım. Bunu da alalım abi. O bunu da alalım abi. Çok iyi abi. Oğlum harbi şanslıymış lan. Güzel güzel. Yedir arkadaşlar. Alabildiğim kadar alacağım ya. Harbiden alabildiğim kadar alacağım abi. Ne gelirse alacağım yani 100 binliklerden. Abi 500 binlik tekrardan geldi. Pumpkin'lerle arkadaşlar. Bu şey lan sanırsam. <gasps> Lan dur, kalmamış paramız. Dur şunu al abi. Şunu al, şunu al. Kaçırmayalım. Galiba şu bal kabağı olan arkadaşlar. Bakayım. Bal kabağı olan mı? Evet, bal kabağı olan. Bakın arkadaşlar bundan geldi sanırsam. Demin de bundandı sanırsam değil mi? Yok lan, bu bananiniymiş. Çok iyi abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız derseniz şu frigoyu satsak mı? Odindin'i şu frigoyu satıyorum abi. Şunu koyuyorum. Bunu koyuyorum abi. Sonra pumpkin'i koyalım şuraya. Buraya pumpkin'i koydum ve arkadaşlar bu da gidiyor. Bu da girecek. Mecburen girecek çünkü mecbur yani buraya koymam lazım. Başka ne kaldı? Başka da sanırsam bu da 100 kalık mıydı? Yani öyle bir şey olması lazım. Bu ne abi? Hipopotama. Hipopotama. Neyse abi şunu da Odindin'le değiştirelim. Abi efsane kutularımız var bu arada. Oğlum 10 dakika sonra açılacak kanka bunlar ya. Oo. 12 dakika diyor buna ya. Oha kankacım ya. Aa bu arada iksirimizi kullanmamışız lan bir de biz. İksirimizi kullanmamışız. Bir dakika, ben buna şansı geldi sanıyorum. Şansa geldi sandım harbi. Bir dakika şöyle bakalım. Şansa ne gelecek şimdi? Harbi merak ettim şu anda. Efsane bir şey gelir mi abi? <gasps> Tatata sahur geldi tekrardan. Ben bunu alayım mı? Aldım. Çünkü kırmızı abi. Kırmızı güzeldir. Gelir abi temizinden. Kanlı kaldı. Oh mis. <laughs> Ben ne anlatıyorum ya arkadaşlar. Vallahi vampire dönüştük herhalde kardeşim. Ya ben en iyisi arkadaşlar bunu da koyayım. Fakat başka bir şey almayacağım. Harbiden beklemek istiyorum da. O ne lan? <gasps> Bu ne oğlum lan? Kutu gibi. He bu far oğlum şeymiş la. Ben de bir şey sandım ya. Korktum be. Bir dakika. Tatata sahur geldi. Bulut kanlı arkadaşlar. Kanlı geldi. Neyi değiştirebiliriz? Buradakilerin hepsi iyi bu arada. Buradakilerin hepsi iyi de. Oğlum şu kötü lan galiba hipopotamu. Kötü müydü? Yok burada da şey var. Oğlum bu galiba kötü la harbi. Dur bakayım kanka. Şunu abi bir dakika şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu brainstorm'u satmak istiyorum ben. Şu brainstorm'un hepsini sat kardeşim. Şu kutuyu satmazsın değil mi? Evet satmadı, güzel. Şimdi şu Tatata sahuru alacağım ve bununla değiştireceğim abi.
Bunu da açıda dursun. 7 dakika sonra açılacakmış. Ve Tatasaurus şu anlık kalsın arkadaşlar. Bakalım bizimle beraber eşlik etsin. Çünkü de 1.1 kaydı o da. Yani bu da önemli arkadaşlar bizim için. Bu arada bu ne zaman oğlum, bu ne zaman açılacak? 3 dakikası varmış ya hala. Oğlum çok fazla arkadaşlar. Vallahi bekle bekle nereye kadar kardeşim ya. Bu arada bunu birazcık yükseltelim ki abi bu yükselsin birazcık. Güzel para getiriyor çünkü. Başka şunu yükseltebiliriz abi. Bunu da yüksel. Oğlum para gene bitti ki ya. Para hızlı hızlı bitiyor abi. Para harbiden çok hızlı bitiyor abi. Para bunlara dayanmıyor kardeşim ya. Vallahi yediyoruz, içiriyoruz, yemiyoruz, içiriyoruz oğlum. Ben ne diyorum <laughs> anlamadım ki. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bunların hepsini bekleyeyim mi? Ben bunların galiba hepsini bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Ondan sonra bir açalım hepsini. Bakalım neler gelecek işinden ya. Arkadaşlar şu anda 3 tane kutu hazır olması lazım. Şunu açıyorum abi. Ve abi o bu geldi lan. Bu ne abi? Şunu yükseltelim birazcık bari. Şöyle bir yükselttim bakalım bunu. Yükseltebildiğim kadar. Oğlum hepsine bastım ya. Lan hepsine bastım yanlışta ya. 24 seviye yaptık anasını satayım. Tamam. Sıkıntı yok. Zaten burada paralarımız birikiyor abi. Şimdi gidelim diğer kutularımızı açalım. Hadi bakalım. Mehmet'e kadar yürü bakalım. Ve bunu da açtım arkadaşlar. Bu ne? Lan bunun kanlısıymış bu. 212. Oğlum bu daha iyi lan. Keşke buna bassaydım la o kadar. <gasps> Arkadaşlar 2.3K veriyor artık saniyede. Oğlum çok iyi be. Vallahi mükemmel arkadaşlar. Şuradan tekrardan paramı alıyorum ve arkadaşlar hazırsanız o ilk efsanevi kutuyu açmaya gidiyorum. Bu sanırsam hazır olmuş olması lazım ve evet hazır arkadaşlar ve açtım. Bakalım ne geldi? Çimpa. Oğlum ben bunun için bekledim. Allah senin belanı versin. Yani benim için 10 dakika senin için bekledim ya 10 dakika. Allah seni belanı versin ya. Bu abi yükseltiyorum bari, bakayım kaç lira getirecek bize. Şöyle bakalım arkadaşlar. 1.1K getiriyor. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi, gayet tatlı. Şu Tatasaur daha fazla da getirmiyor muydu ya? Bakayım buradan 1K getiriyormuş. Bu kaç seviye? Evet bu da 1.1K getiriyor. Neyse şimdi bu yumurtaları bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu yumurtalardan ne gelecek. Harbiden bunlardan daha fazla geleceğini düşünüyorum. Bu arada 6 dakika kalmış. 6 dakika sonra görüşeceğiz mecburen. Ve benim de o sıra paralarımı cukkaya atayım. Oğlum ne yürü? Oha. Oha arkadaşlar şuradakine bakın. Oğlum bak şöyle yere bir eğildim var ya. Bak şu herhalde uzaya kadar çıkmış kanka. Mars'a, Jüpiter'e falan gelecek anasını satayım paralar ya. <laughs> Harbiden ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar maalesef ben kaydı başlattım ve mikrofonumun sesi bozuldu. Ve ben bunları açtım arkadaşlar. Bir baktım kayıt bitiminde kardeşim mikrofonumda ses bozulmuş. Ve tekrardan size göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi ben bunu açtım arkadaşlar. Bunu yükselttim bir de arkadaşlar. Yükseltebildiğim kadar. Ve 23 seviye yaptım. 1.8K. Harbi çok iyi bu arada. Şimdi daha görmediğiniz şeyler var. Bakın arkadaşlar bu Trick and Treat. Yani bunun kanlı ay zaman, yani kanlı ay hali arkadaşlar 24 seviye. Abi 4.7K veriyor. Harbiden çok efsane bir şey. Sonra bunu aldık arkadaşlar. Bunu mu almıştık? Yok bu vardı sanırsam. Sonra bunu aldık arkadaşlar. Böyle bir şey 2.6K veriyor. Pumpkin Larry'la böyle file benziyor. Şey benziyor lan bu. Bırbır Patan mıydı? Oydu sanırsam değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ona benziyor olabilir. Başka ne açmıştık arkadaşlar? Başka. Oğlum aklıma da gelmiyor ya. Başka bir de şunu açmıştık sanırsam. Yok bunu açmamıştık. Şunu açmıştık. Şunu açmıştık. Ya anladınız arkadaşlar işte. Böyle veriyor abi. Harbiden efsane veriyor. Bakın bu da 2.7 eğer görmediyseniz. Harbiden oyun zaten bayağı keyifli. İstiyorsanız siz de arkadaşlar dediğim gibi yani oyunu aratabilirsiniz. Brainrot Zoo yazarak yani öyle bulabilirsiniz. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar sizin için çekerim zaten. Bayağı keyifli oyun çünkü aşırı keyifli ve bir dahaki videoda da Rebirth'ümü atarım. Sonra şurada bir İki tane daha bölgeyi açarım kardeşim. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Ekranda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü onlar da bayağı eğlenceli videolar kardeşim. Onları da kesinlikle seveceğinizi düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Harbiden öpüyorum böyle alnınızdan. Harbiden çok teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Buraya kadar izleyen varsa kardeşim alnından öpüyorum öyle. Muah kardeşim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.